Abi olmaz.
Gidin!
Abi.
Gidin! Ne oldu lan? Seni bulurum diye mi korktun? Korkaksın lan sen. Gölgesinden korkan gölgesinde yaşar. Senin gölgen bile yok lan. Ben de kaybettim sevdiklerimi. Ben de kaybettim. Burası benim çukurum oğlum. Ben buradayım. Sen neredesin? Neredesin oğlum?
Yamaç! Ne yapıyorsun? Yamaç! Geç bir şeyin arkasına!
Gelme. Senin sıkacağın kurşunu ben. Hadi sık oğlum, sık.
Yamaç!
Hadi lan. Öldürsene oğlum beni. Hadi hadi buradayım hadi lan.
Yamaç!
Vedat'ın çatıdan sıkıyor abi, fırla. Fırla. Bu mu lan? Hadi oğlum öldürsene. Buradayım. Dudaklarımı oku.
Sık ulan sık. Sık ki dikkatin dağılsın. Selim. Yücel. Yukarıda mı? Yukarıda.
Bu ne lan?
Kaçırdık.
Kaçırdınız mı? Siz kimsiniz? Yücel, senin ne işin var lan orada?
Benim fakirhane burada ya. Eşyaları topluyordum. O Aliço'nun kitapları falan. Sesi duydum, yardım dokunur diye geldim ama geç kalmışız.